Evet arkadaşlar, şu anda dairemizi temizledik. Kabaca tozunu aldık. Birazdan straforları serip, daha doğrusu kapron kullanıyoruz biz. Kapronları serip üzerine boru döşemeye başlayacağız. Aşama aşama sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu dairemiz için seçilen kapron 5 milimetrelik kapron arkadaşlar. Şunlar. Isıtma borularının kolektör yerleri burası arkadaşlar. Buradan başlayarak odalara boruyu döşemeye devam edeceğiz. Aynı bu şekilde bu istikametten gidecek. Isıtmada kullandığımız boru Utopipe'ın, yani Bay Çetin'in borusunu kullanıyoruz. 16 milimetrelik boru. Gayet performanslı bir üründür. Bir topu aşağı yukarı 240 metre civarında gelmekte. Bu borulara düşüyoruz. Arkadaşlar bu elimizdeki de boruları, yani şöyle göstereyim, boruları sabitleyip tek hizaya getirdiğimiz klipslerimiz, yani lama diyoruz biz buna. Başka adı da olabilir belki ama biz lama olarak kullanıyoruz. Bunları yere sabitliyoruz ve boruları bunun üzerinden geçirerek düzen sağlıyoruz. Bunları böyle birbirlerine kenetleyerek uzatabiliyoruz.
Evet, kapronlama işlemini yaptıktan sonra gördüğünüz üzere şu siyah lamalardan sabitliyoruz. Borumuzu birazdan döşemeye başlayacağız. Bu kapron boruyla taş arasındaki yalıtımı sağlayacak. Bunu çeşitli materyalle kullanabilirsiniz. Yumurta köpük, 2 santimlik köpük ya da kapron kullanabilirsiniz. Döşenmiş olanın döşenmiş hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi nizami olarak döşenmiş bir vaziyette şu anda hazır.
Evet, rüzgardan uçmuş. Evet arkadaşlar, dairemiz tamamlanmış vaziyette. Fakat rüzgardan dolayı tozlar fazlasıyla uçuştu. Hatlarımızı döşedik. Şöyle bakabilirsiniz. Bunun üzerine normal standart şap dökülecek arkadaşlar. Şap döküldükten sonra çok verimli ve maksimum derecede bir ısınma, homojen bir ısınma sağlayabiliyorsunuz. Şöyle salonu göstereyim. Acayip rüzgar çıktığı için etraf toz oldu. O tozu maruz görün. Evet, az önce bahsetmiştim kolektör takılmış ve hazır halde olduğunu. Kolektör bağlantıları yapılmış. Vanalar bu şekilde kullanıma hazır. Havası hazırlanmış bir halde. Sadece daha sonra kombi sisteminin takılması kalıyor. Kombi isteğe bağlı olarak doğalgaz kombisi kullanılacak burada. Bu daire ortalama 130 metrekare civarında. Buraya her odaya eşit ve homojen dağıtacak şekilde hesaplamaları yapıp borularımızı ona göre metrajlandırıp döşedik. Dediğim gibi sistem şu anda kullanıma hazır halde, sizler de düşünebilirsiniz. Az önce bahsettiğim gibi yerden ısıtma işlemimizi tamamladık. Dairemiz bitmiş bir vaziyette. Burada bu sistem şu anda hazır halde, kolektörü takılmış, havası alınmış bir vaziyette. Bundan sonraki aşamada şap dökülecek. Şaptan sonra daire içine girildiği zaman kombi bağlantısı yapılıp ısınma işlemi sağlanacak. Bu yerden ısıtma diğer petekli sistemlere göre hem tasarruflu hem konforlu hem de avantajlı bir sistemdir. Aynı zamanda bu sistemin duvardan ısıtma olan şeklinde yapıyoruz. O da duvarlara sıvı atılmadan önce yapılıyor. Daha sonra üzerine sıvı atılıyor. Duvardan ısıtmanın şöyle bir avantajı da var aslında bakarsanız. Klima duvar olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani eşanjör sistemlerine bağlanarak duvardan ısıtma olduğu gibi soğutma sistemi olarak da kullanabiliyorsunuz. Yazları duvarlarınız serin kaldığı sürece evinizin içi daha serin ve daha muhafazalı olmuş oluyor. Bu sistem aslında bakarsanız her türlü sistemler uygulanabilir. Doğalgaz kombisinde, kazanda, sobalı kaloriferde, elektrikli kombilerde hepsinde uygulanabilir. Siz yeter ki isteyin, konforu yaşamak istiyorsunuz. Eğer sizler de bu sistemi tercih ederseniz bizler size bu konuda hizmet vermekten kaçınmayız. Bu konuda emin olun pişmanlık duymazsınız. Teşekkür ederiz.